Efendim, Afrika'nın orta yerinde yokluğun çok olduğu Çad'da Hazreti Ebubekir Külliyesi'nin radıyallahu anh açılışındayız. Görmüş olduğunuz gibi medresemizin bahçesinde bir tane tulumba diye tabir ettiğimiz manuel kuyumuz, elektrikli panelli kuyumuz. Bu kuyumuz devamlı çalışmaya devam edecek inşallah. Ve insanların buradan rahat su alabilmeleri için gördüğünüz gibi dışarıya çeşmemizi de koyduk. Allah-u Teala razı olsun. Efendim burası da gençlerimizin yağmur döneminde eğitim alacakları, yetimlerimizin de aynı zamanda yatakhane olarak kullanacakları binamızdan bir tanesi. İki tane sınıfımız var efendim burada. Toplamda 120 metrekarelik bir sınıf yaptırdık. İki tane sınıf yaptırdık. İnşallah çocuklarımız burada Kur'an-ı Kerim'i hıfzedip hafız olacaklar. Görmüş olduğunuz gibi bayramlıklarını da tedarik ettik. İnşallah birazdan hem kız çocuklarımızın hem de erkek çocuklarımızın eşyalarını da hediyelerini de takdim edeceğiz. Efendim Çad'da hava yıl boyunca 35-40 derecelerin üstünde olduğu için kapalı alanda çok fazla ders yapılamıyor. Burada tolden şemsiye dedikleri gölgeliğimizi de yaptık ki öğrencilerimiz güneşte etkilenmeden derslerini yapabilsinler. Efendim bu görmüş olduğunuz yerde medresemizdeki yetimlerimizin kullanacağı tuvaletler ve duşlar. Su kesintisi yaşanmaması, güneşin olmamasından dolayı panelimizin çalışmaması ihtimaline karşı 3 tonluk bir depomuzu koyduk.